Ben bunu niye izlemedim? Mervan T V abim lütfen beğen deyip bana bu montajı yapmış. Asma yemekten az.
Keç hatuna lele lore vera sare lore lore ger çarçefe lore lore gre sari lore lore lauke xelke lore lore harudin kir lore.
Şimdi durdur zamanı ya da yık yok et bu kararı. İçindesin görmezsin zararı, ne olacak şimdi? Gidiyor musun? Bu kez ağlama. Günlerim artık odalara sinmiş kokunda kaldı aklım.
Her ay faturamı kesiyor ve vergimi ödüyorum.
Vergi ödüyorsun.
Ne diyor biliyor musun?
Ve vergimi ödüyorum.
Diyor. E ben de aşığım, ne yapayım?
Only you can make all this world.
And watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Kocamı çiziyorum. Asya sen ne, ne yapıyorsun kızım? Asya çok sulu çalıştı baksana bir. Ne bunun adı ne?
Şey, Frizbi de.
Frisbee.
Yanlışlıkla çok döktüm.
Evet, bütün boya gitti. Elif teyzesinin yolladığı malzemelerle biz burada kızımla güzel vakit geçiriyoruz. Elif teyzemize ne yapıyoruz Asya?
Biz dönüş yolundayız. Şöyle bakın. Otomobil yetkili servis sayesinde inanılmaz güzel, keyifli bir sürüş deneyimi yaşadık. Doğru mu?
Kesinlikle.
Gerçi bu sorunun Emre Bey nasıl gidiyor?
Çok güzel efendim. Çok Çok güzel, çok rahat.
Konforlu mu? Süper. Teşekkür ediyor musunuz Otomol'e?
Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tamam.
Akıyor diyor, akıyor araba kayıyor diyor, yağ gibi.
Vallahi öyle diyor.
Kalitesi diyor.
Vallahi sürekli bunları söylüyor.
Evet.
I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Adı kaçtı bu işin. Muhsin! At o silahı, teslim ol.
Sen benim yarrağımı ye.
Sus be terbiyesiz.
Olur olur, yeriz yeriz.
Never let them take away you do your thing. People talking to me. Ain't no party take me. All the time you dedicate. Look at what you generate. People talking to me. Ain't no party take me. All the time you dedicate. Look at what you generate.
Cause it's too
cold for you here.
Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Olur musun yani?
Bir de fena.
Bir de fena.
Şey gibi olmuş, çörek gibi.
Bir de fena.
Biraz olan yerleri yok değil. Yok değil.
Bir de fena.
Ezdi tükenmedik bildi zalim geceler. Uykular haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Uykular haram oldu gençliğim bak talan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Gecem, gecemle gündüz oldu oldu demir mazgallar.
One day I'm giving you space and the next day you're giving me faces. And I like parties, not this place. It's coming out of my bag for you to get wasted.
Gemileri kaydırdı. Teknikle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel gözüküyor aynen.
Bu, bu
canavar.
Dikkat dikkat yavaş acele etmeyin.
Dikkat dikkat yavaş acele etmeyin.
Your heart's in the ground frozen over. My heart's in the sky supernova. I met you in California.
Had to pick up another bag. Don't know what these niggas said he wanna try me. Daddy, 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 daddy. I know.
Cocaine and drink it with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only here to sin. If you ain't in your garden, you know that you can.
I wonder why, I, I wonder why. Uh, just feel the vibes, just, just feel the vibes.
Gaga, ooh la la, what's your bad romance?
Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh.
Your kisses deadly, don't stop.
Odaları boş gelir, lümlüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm ley.
D J Contic in Productions. D J Contic in Productions.
İhtedeki mast.
Selam aleyküm. Gözleri Toronto imparator. Varolunun seksende parabol. S S'te tombola bir baron ol ya da bir baraton. Almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol, Türk Liga Krala ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul.
All them bitches is my sons, but who's the daddy? I graduate with honors. I ball NATO Connor. I did a freestyle, then I got a shout out from Obama. Yes, yes, I am ill. I going for the
Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god, oh my god, oh my god.
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is fucking.
I know that you wanna get crazy, crazy. Shorty, take it slow, then chitty, chitty. Hey.
İlk fan sayfamıza geçiyoruz. Mervan X X yediye. <laughs> Bir bakalım neler yapmış arkadaşlar.
Through and through, I'll find my way to you, though I'll admit it may take me some time. Oh, through and through, oh, through and through, I will be there for you, even if we may seek a separate life.
I'm mad at Disney, Disney, they
I got
Şahane işler peşindeyim ama yok ki peşin peşinde.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shago, Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo. Cut dope, chop tree with the Draco, Draco. On the
Some women want men and some girls want rise. Tell lies until they bugging and they pants on fire.
Evet, kocamı çiziyorum. Asya sen ne, ne yapıyorsun kızım? Asya çok sulu çalıştı baksana bir. Ne bunun adı ne?
Şey, yanlışlıkla çok döktüm.
Frisbee. Evet, bütün boya gitti. Elif teyzesinin yolladığı malzemelerle biz burada kızımla güzel vakit geçiriyoruz.
Biz dönüş yolundayız. Şöyle bakın. Otomobil yetkili servis sayesinde inanılmaz güzel, keyifli bir sürüş deneyimi yaşadık. Doğru mu?
Kesinlikle.
Gerçi bu sorunun Emre Bey nasıl gidiyor?
Çok güzel efendim. Çok Çok güzel, çok rahat.
Konforlu mu? Süper. Teşekkür ediyor musunuz Otomobile?
Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Tamam.
Akıyor diyor, akıyor araba kayıyor diyor, yağ gibi diyor.
Vallahi öyle diyor.
Kalitesi diyor.
Vallahi sürekli bunları söylüyor.
Evet.
Sizle bir sır paylaşayım. Az önce donat sipariş verdim ve donat yiyeceğim, evet. on sekiz gün kapanma haberini aldıktan sonra buna ihtiyacım olduğunu düşündüm. <laughs> Hayat. Neyse işte durumlar bu şekilde. Bugün bir kere daha video çekeceğimi zannetmiyorum. Gene alt kattaki yatak odasında uyumayı planlıyorum. Uyuyup olabildiğince dinleneceğim. Az önce Parol ve Corasprin miydi? Corasprin galiba. Ondan içtim. Kan sulandırıcı ve ateşimin düşmesi için Parol. Ağrı kesici sanırım aynı zamanda. Baş ağrım devam ediyor çünkü. Baş ağrımın önüne geçemiyorum bir türlü. Ama en azından şu an sırt ağrım, bel ağrım yok ve bu mükemmel bir şey. O sırt ağrısı iğrenç. Sırtınıza bıçak sokuyorlarmış gibi oluyor. Çok kötü, çok tatsız. Öyle. Birazdan bilgisayara geçmek, geçmek istiyorum. Bilgisayarda belki arkadaşlarım varsa Discord'da falan takılırız, oyun oynarız vesaire ama çok da enerjim yok açıkçası. Belki yine yemeğim gelince burada dizi film keyfi yaparım. Zaten başka bir şey yapmıyorum. Bütün gün burada yatıyorum. Daha çok su içmem lazım. Özellikle serumdan sonra daha fazla su içmek gerekiyor. Sizin de aklınızda bulunsun. Olur da ben hayatımda iki serum yedim. Olur da bir gün siz de serum, Allah korusun bu duruma düşerseniz ve serum alırsanız. Allah aşkına birazcık daha şu kardeşim helikopter pırı duyarsam elim ayağım böyle titreyecek, boş sinir boşalması yaşayacağım. Ne, ne iğrenç, sinir bozucu bir gerizekalı bir şarkı bu ya. Önüne gelen aynı şey söylüyor, gerizekalı bir şarkı, delirdim ya. Çok sinirlendim ya. Giriyorum TikTok'a, birileri bir şeyler yapıyor. Brrr yapıyor. Başkası dans ediyor. Pat pat yapıyor. Bir koyacağım ağzının ortasına, pat patı görecek beyinsiz. Gerizekalı gerizekalı insanlar ya. Ben sinirleniyorum arkadaşlar, özür dilerim. Ben özellikle internetten böyle beyinsiz insanların beyinsiz hareketlerini görünce çok sinirleniyorum.
<laughs> Hala chatte şarkı söylüyorlar. Söylemeyin oğlum, söylemeyin. Deliriyorum ben, yapmayın böyle şeyler. Saçma mı izleniyor? Ne lan, TikTok videolarım. Ben, ben izlerken elim ayağım titriyor, kafayı yiyorum. Mervan abi sinir krizi geçiriyor bin seksen p. <laughs> Ben bunu niye izlemedim? Mervan T V abim lütfen beğen deyip bana bu montajı yapmış. Asma yemekten az. <laughs>
Evet, kocamı çiziyorum. Asya sen ne, ne yapıyorsun kızım? Asya çok sulu çalıştı baksana bir. Ne bunun adı ne?
Şey, prizdi de yanlışlıkla çok döktüm.
Frisbee. Evet, bütün boya gitti. Elif teyzesinin yolladığı malzemelerle biz burada kızımla güzel vakit geçiriyoruz. Elif teyzemize ne yapıyoruz Asya?
First one up was a preacher's son. Last one down was an Englishman. Out in bed with his bow tie on. All dressed up for a hit and run. Na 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 na. All dressed up for a hit and run. Na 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 na. All dressed up for a hit and run. Sunday and night.